Teala bir de bilgi imtihanı yapmıyor insanlar. Bizim zihnimizdeki bütün bilgilerin ne olduğunu Cenab-ı Hak gayet iyi bilir. İçimizde neyi kararlaştırmışız? İçimizde olan da gayet iyi bilir. Allah insanları bilgi imtihanından değil, samimiyet imtihanından geçiriyor. Onun için nice bilgili insanlar burada kaybederler. Yani bu bilgi imtihanı değil, bu bir samimiyet imtihanıdır. Ondan dolayı dünyayı mı ahireti mi tercih ediyorsunuz diye sürekli söylüyor ya. Eğer samimiyseniz Allah'ın dediği sizin için esassa dünya umurunuzda bile olmaz. Ama diyorsanız ki ya işte tamam doğruları söyleyelim ama kardeşim viran olası hanede evladı yalvar falan derseniz o zaman imtihanı kaybetmiş olursunuz. Yani gayet açık ve nettir.